Allah'ım şuraya bak. Şunlara bak lan. Oğlum şu kalitede Fortnite oynayabileceğimi hiç düşünmüyordum. Şu an şey dediğinizi duyar gibiyim.
Ya birader, senin bilgisayarın kasıyordu. Minecraft açmıyordu. Hani giremiyordun.
Şu an mükemmel bir teknoloji olan GeForce Now'ı kullanıyorum. Aa, yoksa siz GeForce Now'ı daha denemediniz? Ya bu ne ki ya? Sıra bende. <laughs> O bir köpek balığı mı? Vallahi köpek balığı. Dur bakayım. Eğer doğru hatırlıyorsam bu sezonda şöyle bir şey. Ah. Köpek balığı. Köpek balığı gel bakayım şöyle. Köpek balığı. Oha. Oğlum kimse beni durduramaz lan şimdi. Bam bam bara bam bam bara bam. Ama bu müziksiz böyle olmuyor. Hemen şu arkaya bir şöyle bir müzik ekleyelim. Oğlum gidiyor lan bu. Buraya ay. İnşallah bana saldırmaz. Evet, buralar alınmış. Benim burada durmama gerek yok. Gördüğünüz gibi şurada. O şunu şunla değiştirip şunu al, şunu al. Al işte bunları. Evet, gördüğünüz gibi arada bir donma oldu. O da internetimden kaynaklı. O burada build yapılmış. Burada birileri varmış. Burada aha tak tak. Tak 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 tak. Şunu şöyle ver. Evet arkadaşlar, burada kumlu kıyılarda 10 dakika kameraya karşı dans et denmiş ama hangi kamera? Orası meçhul. Bu arada bir yerde bir kamera. Pardon. Buralarda bir yerde bir sniper buldum. Kamera var mı kamera? Alo. Sen kamera mısın? Sen misin kamera? Oha. Abi adam build yapmasını biliyor, kaç. Abi bunu alırsam var ya, adak diyeceğim. Aa, birisi çaldı. Nerede? Bak bak burada. Bana sıkıyor. Kaç. Gel lan buraya.
Ay, sniper'la vurdu, kaç. Kaç. Kaçıyorum arkadaşlar, ben kaçıyorum ben. Daha fazla duramam buralarda. Ay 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 kaç. Aa bak orada orada. Şu an orada. Dur, gideceğim arkalayacağım lan onu. Aha, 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 aha. Oğlum hile ya, hile, bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Püh, Allah belanı versin ya. Evet arkadaşlar. Burada içerik mağazasından içerik üreticilerine gidip buradan, pardon bunu görmediniz. Buradan HeaveN yazarsanız çok iyi olur. Çok makbule geçer. Kabul etti lan. Aha! Evet buradan buradan. Ulan teşkilata iniyorum lan. Kavga mı istiyorsunuz? Alın size kavga lan. Başınıza büyük bir bela aldınız oğlum. Çünkü ben teşkilata iniyorum. Bence gayet mantıklı bir sebep. Bu ne lan? Ne? Evet, şuradan eli bastığında helikopteri alıp kaçabilirim. Çünkü herkes buraya indi. Evet arkadaşlar, şu an şuraya bir iniş yapmak zorundayım. Zorunlu bir iniş. Güzel. Şu an bu oyunu resmen gece gündüz oynayıp oyunu hatmetmiş insanlar bana diyor ki sen mal mısın?
Nereden bildin?
Burada biri var. Karşı binada var. Aldım lan adamı. Şaka maka aldım ha. Aa! Orada. Adam orada. Adam orada. Gel lan. Senin silahına karşılık senin silahın. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Kill alıyorum lan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ben bu silahı atıyorum. Ve bunu alıyorum. Sonra bunu atıyorum. Ve bunu buraya koyuyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle yapıyorum. Sonra arkadaşlar. Sonra bunu alıyorum. Sonra gidiyorum şöyle. Böyle mal gibi sıkıyorum yere. Sonra bunu içiyorum. Gel lan. Gel lan. Kavga mı istiyorsun? Al sana kavga. Şaka maka alıyorum. Cidden adam alıyorum. Cidden biri daha sıkıyor. Nerede sıkıyorsunuz lan? Gelin lan. Oğlum çok gaza geldim. Gelin lan. Gel gel, ne kaçıyorsun?
Hayır! Ay. Ay gene mikrofon cızırdadıysa kusura bakmayın, gene benim hatam arkadaşlar. Hani oradan bağırıyorsanız mal diye nereden bildin? Şu an hedef haline geleceğim biliyorum ama yapacak bir şey yok. Alana gitmem lazım. Bakın şimdi şu an bir yerden mermi yiyeceğim, iyi bakın. Ah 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 gerizekalı, ah gerizekalı.
Nereden bildin?
Bu da böyleydi. Daha fazla Fortnite videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenip